I'm white. I'm black. I'm yellow. I'm red.
I'm gay.
Ben ruhsal dengesi bozuk olan bir insanım. Evet, ruhsal dengesi bozuk olan bir insanım. Ama yaptıklarımdan zevk alıyorum.
Hay senin. Helal bir son. Helal bir son.
Lan burada! Mal kendini ısırmış. O fake oğlum, fake la, fake la. Onun da adam yarrağımı sikti benim ya.
Allah aşkına kırın ya. Yeter artık ya, yemin ederim.
Nasıl uçtum ama gördün mü? Ulti at, ulti at, ulti at. Ulti at da oynayayım çabuk, ulti at.
Neredeler?
Backside'den ulti at çabuk. Oh, çok iyi. Oh.
Ya bırak da bıçaklayayım ya.
Bir sürü kill kastım, teşekkür ederim. Valorant puanları eklendi. Hem bana destek olmak için hem de güvenilir Valorant puanları almak için oyunpazarı.com'dan benim referans linkim ile alışveriş yapabilirsiniz. Www siteye kayıt olan rastgele 3 kişiye 1850 Valorant puanı hediye. İndirimler ve çekilişler de en yakın zamanda sizlerle. Çok iyi şiir yazdım. Adamlar ne sikiyorum o değil de umarım anneme sövmüyorlardır. Annemi çok seviyorum çünkü. <laughs> Oy, oturttum yere. Bana ace attırabilir misiniz? Niye vurdun orospu? Kevaşe. Escort. Escort Fraula. Gel benimle yaşlan. Aa! İlle de seks. İlle ille ille. Arkadaşlar bu Jet Troll. Önceki maç benimle aynı oyuna geldi ve oyunu satmıştı. Kaybettik onun yüzünden.
Ben senin maçına hiçbir zaman gelmedim.
Yalan söyleme.
Ben size bir şey söyleyeyim.
Önceki maç benimle aynı maçları sattın.
Ben
Sen sus lan yarram.
Ben 5 troll yapıyorum, yine troll
Sen sus lan. Sana kim konuşuyor kardeşim, susana. Jet bak önceki el satın ama bu el satma ne olur lütfen. Her şeyi yaparım. Ne istersen ne olur bile yaparım.
Tamam satmayacağım, tamam satmayacağım.
Tamam satmayacağım. 3 santimlik dalga lazım alacağım, tamam mı, anlaştık mı?
Anlamadım çok. 3 santim falan.
3 santimlik dalga var yani senin dalga böyle. Birlik var ya, birlik birlik. <laughs> Beyler siz bu şarkıyı biliyor musunuz? İlle de aşk, ille ille ille. Yani nine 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 nine. Hani nine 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 ille de aşk.
Şu an hiç hatırlamadım.
Sen hatırlamazsın, o şarkı olduğunda sen daha doğmamıştın zaten. Oy senin o bıçağın ne öyle? O bıçağı bayram harçlığında mı aldın? Neyle aldın o bıçağı? Baban mı aldı?
Yok, yazın kendim çalıştım.
Oha, ne iş yaptın lan, doğru söyle.
Garsonluk yaptım.
Siktir.
Vallahi.
Harbi mi?
İnanmıyorsan Sage'e sor. İnanmıyorsan Sage'e sor.
Vallahi yaptı, vallahi yaptı.
Helal lan sana.
Ben üşenip yapmadım.
Seni sevdim Jet. Senin ismin ne?
Ali'ye soralım.
Benim ismim Ali.
Hı.
Alpcan'ın ismi.
Amazon 2 ne?
Alpcan. Şöyle daha kişisel bilgiler vereyim. 2011 doğumlu.
Oğlum tamam.
İstanbul'da yaşıyor.
Her şeyinizi söylemeyin yeter.
Ayvalık'a yaz tatillerinde geliyor.
Ali TC'mi versene kanka.
<laughs>
Benim TC'm vereyim mi?
Verme verme.
Ver ver.
488.
Mal mısın oğlum? Mal TC'ni niye veriyor?
Maç takip etmek bu arada hayatımda gördüğüm en saçma şey.
Bence de. Hatta bazı eşekler tuttuğu takım kaybetti diye bazı eşekler ortalığı dağıtıyor.
Oğlum bu arada.
Aptallar amına koyayım. Sanki alsa ne olacak? Ona mı para verecekler? Sokma artık kuşunu.
Ha oğlum hakemi sayıyor muyuz?
Bu ne lan? Buraya ne olmuş?
Hakemi...
Yok oğlum, burada bir şey var.
Lan arkana bak, adamlar arkadan geliyor.
Kanka dur bir şey. Bu ne oğlum? Beyler şu an benim gördüğüm şey size görünüyor mu?
Kanka pussana buraya.
Bu şey size görünüyor mu arkadaşlar? Ha?
Oy ne yaptın lan?
Oha lan.
Ve <laughs> hileyim, hileyim sus. Ha, okyanusun içindeyiz ya, okyanusun içinde olduğumuz için de sızan deniz suyunu galiba atmaya ne bileyim. Ah, azdım ama. Nereden kızdı arkadaşlar?
C'de kızmış.
Şeyde kızmış <laughs> evet. Oy, kızgınlığını söndürdüm. Adam var la bir tane daha. Kör ettim onu beyler, kör ettim. Isıracağım onu şimdi. Hop. Aham. <laughs> Bendeki daha iyi.
Vandal'da skin olan var mı?
Asil ne amına koyayım, bende bu var.
Ne bakayım?
Bendeki daha iyi işte.
Reis trolleyeceğim. Ben almıştım ona.
Mal mı sen niye bana aldın silah? Gerizekalı çocuk.
Ben istedim çünkü senden. Reis vermezse trollerim.
Reis istemedin mi benden?
Dedim onu.
Tamam ben aldım ama onu. Reis ver silahımı.
Amına koy. Ne oluyor? Amına koydum. Ultiyle giriyorum. Çık önümden.
<laughs> Oğlum siz ne yaşıyorsunuz?
Şimdi o vandalı bana vermezsen oyun boyu seni troll.
<laughs> Ne yaşıyorsunuz oğlum? Gel gel, bıçak ister misin? Gel. Hop hop. Ya canı azmış amına koyayım. Azaltıp bıçak atacaktım. Azmış canı zaten. <laughs> Sizce eli alır mıyım?
4 7. Alırsın.
Amına bile koyarım.
Alamazsın.
4 7 adam.
Amına bile koyarım.
Alamayacaksın.
Amına bile koyarım.
Alamayacaksın.
Amına bile koyarım, sus. Amına bile koyarım.
Alamayacaksın ki. Boşa konuşuyorsun.
Hayır!
Sal.
Malın verme. Oo, malın vermesi bitti. Bana da ısmarlar mısınız? Eyvallah. Oha, cimri değilmiş.
Evet.
Bana silah aldı, cimri değil.
Ya geri zekalı, ben zaten senden silah aldım, onun için aldım. Yoksa atmazdım.
Yarın
Cimri, ben kendisi aldı sandım. Kendisi itiraf ediyor cimri olduğunu.
Sal bela bela senden.
Bunu da esin çalın, koşun koşun. Esin çalın.
Yapma bak. Yapma.
<laughs> Esin çalın, koşun.
Yapma.
<laughs>
Geri zekalı mal.
Onu da ben vuracağım. <laughs> Onu da ben vuracağım, dur. Hayır gitme, ben vuracağım onu da. Oğlum bombayı çizecek, koş. O helal sana. Şuraya saklansam bakarlar mı arkadaşlar? Du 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 du.
Ha mükemmel.
Oğlum buraya gel işte, oraya gitme, buraya gel. Saldır oğlum. Saldır. Au! Bombaya koş, bombayı ulti at.
100.
Yarram çözecek, koş koş. <laughs> Ne tecavüz?
Ben entry'im. Benim saldırıda işim, ben yapacağımı yaptım. Saldırıda 17 vurdum. Tamam, sıra sende.
Ben de saldırıda seninle aynı adamı vurdum.
E tamam hadi sen savunmada da vur hadi.
Niye peki? Niye en çok yük benim üstüme biniyor?
Ya ebenin amı diye ya.
Baksana beyni çalışmıyor amına koyayım. Mantıksız, mantık yok.
Reyna'ya 149 vurdum, alırsınız.
<laughs> Siktir git, yalanını sikeyim.
<laughs> Ben Seyhan'da değilim ki.
Bu Seyhanlar çok zekiymiş ya. Nerelisin o zaman?
Ben mi?
He.
New York.
<laughs>
<laughs>
La bir sal beni.
Sen şimdi Adana sporlusundur, ay yazık.
Yok, ben BJK'liyim.
Uzatma, Adana sporlusun.
Benim Beşiktaşlıyım ama fanı değilim.
Uzatma, Adana sporlusun.
Benim uzattığım tek şey yarram, tamam mı?
Malsın çünkü.
Sus artık, yeter.
Bıçak.
Neyse ki ben varım ya. Ben de olmasam.
Bela attırmayın piçe piçe, bela attırmayın.
Bela atacağım.
Hayır.
Bela salın.
Hayır. Hayır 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 hayır.
No! Belamı sal.
Oğlum vur onu.
Yes!
Çocuğu.
Amına girsin. Amına girsin. Amcanın içine girsin. En derine girsin. Çocuğumun ismi Rojin olacak. Ha, erkek olursa da ismi Roşat olacak. Roşat. Mükemmel. Tam bir kurmançı ismi. Babam bu ismi çok sevecek. Benimle gurur duyacak. Bırıçı kaldır, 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 bırıçı kaldır.
Canım yok. Sessiz ol. Kanka sus.
Niye gelip kaldırmıyor? Gel kaldır işte, ne olacak ki? Kaldırsa C atacağım götünün içine de kaldırmıyor. Aha! Yes! Sağ üstte bakın. Yes! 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 Oh! Yıllardır bu anı bekliyordum. Ezbirç. Birç ne amına koyayım? Ezbirç. <laughs> Yok, ezbirç mi? <laughs>
Küfür mü etti lan Seyco sana?
Orospu çocuğu yazdı abi aşağıdan.
Metinden banlattım ben de ama. Sesi açarsanız sesten de banlatacağım birazdan.
<laughs>
Onun anasını da sik, tamam mı?
Buradan geliyor. Bıçaklı mı adamı? Jet! Bu bıçak! Ananın amını bıçaklıyormuşum gibi hisset, tamam mı burada? Bak karşıma, hazır ol, hazır ol. Bom! <laughs> Ya bu salak mı ya? Siktir. O bize ulti atar ha. Cehennem! <laughs> Açıyorum ağzını sikeyim. <laughs> Mala. No, ben malım. <laughs> Mal. Beyler sizde mik yok mu? Hadi gelin sohbet edelim. Chatleşelim burada. Sohbetleşelim mi? Şimdi isminizi söylemekten başlayabilirsiniz. Ben Yalçın, siz?
Ben Yasin.
Yalçın. Oha, ismimiz çok benziyor. No scope attım orada beyler. <laughs> Maymun gibi. <laughs> Para bok amına koyayım.
Hayır, ben onu senin için almıştım.
Jet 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 jet. Para böyle yiyilir amına koyayım. <laughs> Onu nasıl kim niye attım onu? Benim param bitmiş.
Dediğimize göre.
Bu nereye gidiyor amına koyayım bu ulti ya?
Bakalım 5 tane içinde hepsini öldürebilecek miyim? Diğeri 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 diğeri. No, yardım edin. Sikecek beni. Olur beni görme, ne olur beni görme. Görmedi ki. Ama beni görmedi ama salak galiba. Beni görmedi mi lan bu gerçekten? Şimdi istese de göremez. Yasin abi, sence bu adamı no scope öldürebilir miyim? Öldürdüm. Nereye mal adam burada? Ben neler arzu ettim, karşıma çıktı neler.
Özledim başı.
Oha biliyor lan.
Gadır gadır.
Bu yaşta bir çocuk bu şarkıyı nereden biliyor?
Dedemden biliyorum abi. <laughs> Arabada yapıyor.
<laughs>